Merhabalar, iyi bir gün diliyorum herkese. Derslerimizin bugünkü kısmında ceza muhakemesi şartlarını incelemeye başlayacağım. Muhtemelen şartların tümünün bir dersin kapsamı içerisinde anlatılabilmesi mümkün olamayacağından ceza muhakemesi şartlarını muhtemelen birkaç ders içerisinde sizlere aktarmaya çalışacağım. Ceza muhakemesi şartları nelerdir? Ceza muhakemesi şartları iddianamenin düzenlenip kamu davası açılması ve açılmış olan yargılamanın yapılması için gerekli bulunan şartlar şeklinde tanımlanabilir. Dolayısıyla ceza muhakemesi şartlarını ikiye ayırmak mümkündür. Bunlardan ilk kısmını dava şartları, ikinci kısmı da yargılama şartları oluşturur. Görüldüğü üzere dava şartları ve yargılama şartları bir bütün üst bir terim olarak ceza muhakemesi şartları şeklinde ifade edilir. Ceza muhakemesi şartları aslında aynı zamanda muhakeme engeli şeklinde de ifade edilebilir. Çünkü eğer şart gerçekleşmiş değil ise bu durumda artık bu şart bir engel haline dönüşür. Örneğin şikayetin yapılmamış olması bu anlamda şikayetin yapılması bir şart iken yapılmamış olması bir engel haline, davanın açılmasının, yargılama yapılmasının bir engeli haline dönüşmektedir. Dolayısıyla ceza muhakemesi şartlarını muhakeme engelleri şeklinde ifade etmek de mümkündür. O halde muhakeme engeli de olduğuna göre bunlar muhakeme açısından son derece önemlidir ve bu nedenledir ki hakim tarafından resen her zaman göz önünde bulundurulması gereken hususlardır. Örneğin biraz sonra inceleyeceğimiz ilk dava şartı olan ya da muhakeme şartı olan şikayet şartı açısından eğer ortada bir şikayet yok ise savcı ilk anda belki soruşturmaya başlayabilir ama o eylemin şikayete tabi bir eylem olduğunu anlar ise eğer şikayet bulunmuyor ise soruşturma yapabilmesi ve sonunda bir iddianame düzenleyebilmesi mümkün olmayacaktır. Dolayısıyla savcının böyle bir durumda ilgiliyi çağırarak şikayet hakkını kullanıp kullanmadığı yönünde ilgiliye bir soru yöneltmesi zorunludur. Dolayısıyla eğer ilgili şikayet etmiyorum diyecek olursa ya da şikayetinden vazgeçecek olursa böyle bir durumda artık iddianame düzenleyebilmesi mümkün olmayacaktır. Benzer bir şekilde bir dava açıldıktan sonra açılmış olan davanın konusunu oluşturan suçun hukuki nitelik değiştirmesi ve esasen bu davanın açılabilmesi için ilgili makamlardan izin alınması zorunluluğunun öngörüldüğü bir durumda da yine mahkemenin yargılamayı yapıp söz konusu suç hakkında, dava hakkında bir hüküm kurabilmesi mümkün olmayacaktır. Böyle bir halde de artık bu iznin alınması bir engel haline dönüşür ve mahkeme bu izni almadan yargılamaya devam edemez. Bu halde yargılamayı durdurup izni alıp eğer izin var ise bu durumda yargılamaya devam ederek hüküm kurabilir. Görüldüğü üzere vermiş olduğumuz örneklerden de anlaşılacağı üzere ceza muhakemesi şartları ceza muhakemesinin yapılabilmesi açısından son derece önemli şartlardır. Tabii söz konusu şartlar objektif nitelik taşırlar çoğu zaman ve işlenen eylemden, suçtan bağımsız bir özellik gösterir. Yani eylemin suç olup olmaması başka bir şeydir. Bu suçla ilgili dava ya da aranıyor ise tabii ki dava ya da yargılama şartlarının gerçekleşip gerçekleşmediği başka bir husus olarak değerlendirilmelidir. Bu noktada ceza muhakemesi şartlarıyla objektif cezalandırılabilme şartlarını da birbirine karıştırmamak gerekir. Objektif cezalandırılabilme şartı yine adı üzerinde suçtan bağımsız olarak yer alır. Kanun hükmünde yer alan bir ibarenin eylem unsurları itibariyle bir suç teşkil ediyor olsa bile gerçekleşmemesi halinde cezalandırılamamasını ifade eden bir anlama sahipken ceza muhakemesi şartları ise davanın açılıp açılmaması ya da yargılamanın yapılabilip yapılamamasıyla ilintilidir. Dolayısıyla cezalandırılabilip cezalandırılamamadan farklı bir anlama sahip olacağı için objektif cezalandırılabilme şartlarıyla ceza muhakemesi şartlarının birbirine karıştırılmaması, birbirinden farklı işlevleri bulunan iki kurum olduğunu ifade etmek gerekir.
Ceza muhakemesi şartlarını genel çerçevesiyle bu şekilde ortaya koyduktan sonra ceza muhakemesi şartlarından ilki olan dava şartlarından kısaca bahsetmek istiyorum. Dava şartı adı üzerinde gerçekleşmediğinde savcının iddianame düzenleyebilmesi ve iddianamenin kabul edilerek dava açılabilmesini sağlayan, gerçekleşmediğinde bunun söz konusu işlemlerin yapılabilmesini engelleyen şartlar şeklinde tanımlanabilir. Düzeltiyorum, dava şartları böyle bir başlık taşıyan bir hükümde düzenlenmiş değildir. Dava şartı ve daha sonra ardından göreceğimiz yargılama şartları esasen mevzuat içerisinde dağınık olarak düzenlenmiş olup bunlara verilen anlamlar, yüklenen anlamlar çerçevesinde dava ya da yargılama şartı olarak nitelenen hallerdir. Dolayısıyla burada sayacak olduğumuz dava şartlarına pekala başka dava şartlarının eklenebilmesinin mümkün olduğunu ifade etmek gerekir. Benzer husus yargılama şartları için de geçerlidir. Dolayısıyla biraz sonra sayacak olduğumuz dava şartları dışında da pekala başka dava şartlarının bulunduğunu iddia etmek, ileri sürmek mümkündür diyebiliriz. Efendim, nedir bu dava şartları? Dava şartlarını incelediğimizde nelerin dava şartı olabileceği yönünde bir inceleme yapıldığında bunları şu şekilde saymak mümkün. Ve gerçekten bakıldığında anayasadan 4483 sayılı kanuna kadar pek çok kanunda, mevzuatımızda dağınık bir şekilde söz konusu şartların yer aldığını görüyoruz. Bunlar bir şikayet, iki dava süresi, 3 izin, 4 karar, 5 talep, açık dava ya da yargı bulunması, uzlaşmanın bulunmaması, ön ödemenin yerine getirilmemesi, yeni delil bulunması, diplomasi dokunulmazlığı gibi sıralamaya tabi tutulabilir. Biraz evvel de ifade ettiğim gibi bunlar mevzuatta dağınık bir şekilde gerçekleştiği için bizim tarafımızdan şimdilik daha henüz bulunmayan ama pekala yapılan çalışmalarla dava şartı olarak nitelendirilebilecek başka şartların bulunabileceğini bir kez daha vurgulamak isterim. Demek ki bu saymış olduğumuz şartlardan bir tanesi yok ise somut olay açısından artık iddianame düzenlenebilmesi ve yargılama yapılabilmesi mümkün olamayacak. Nedir bu dava şartları? Daha yakından inceleyecek olursak ilk olarak üzerinde duracağımız konu şikayet. Şikayet dava şartının uygulama alanında çok geniş olduğunu, çünkü mevzuatımızda pek çok hükümde şikayetin bir dava şartı olarak arandığını görüyoruz. Dolayısıyla uygulaması çok olan bir kurum, şikayet kurumu. Tabii şikayet bir dava şartı olduğu gibi aynı zamanda şikayetin hukuki nitelik olarak çifte bir anlamının bulunduğunu da söylemeliyiz. Ceza muhakemesi hukukunda biz şikayeti bir dava şartı olarak ele alırken şikayet bu maddi ceza hukukunda Türk Ceza Kanunu genel hükümleri içerisinde de ayrıca düzenlendiğini görüyoruz. Ve şikayetin genel hükümler içerisinde dava ya da ceza ilişkisini düşüren bir sebep başlığı altında düzenlendiğini, davayı düşüren bir sebep olarak bu anlamda ele alındığını görmekteyiz. Dolayısıyla aslında bunun anlamı şu, bir suçun şikayete tabi olduğu gözden uzak tutulmuş olabilir ya da suç hukuki nitelik değiştirmiş şikayete tabi bir suç haline dönüşmüş olabilir. Bu sırada dava açık olacağı için şikayetin bulunmaması bu anlamda ve yapılmamış olması davanın düşmesine sebebiyet verebilir. Dolayısıyla buradan da anlaşılıyor ki şikayet hem ceza muhakemesi hukuku açısından hem de maddi ceza hukuku açısından öneme sahip ve aslına bakarsanız aynı hukuki işleve sahip bir kurum olarak karşımıza çıkıyor. Efendim şikayet nedir? Şikayet tabi ceza muhakemesi hukuku açısından şu şekilde tanımlanabilir. Şikayete bağlı bir fiilin, ki buradan da anlıyoruz ki bir suçun şikayete bağlı olup olmadığının kanunda açıkça belirtiliyor olması gerekir. Yasa koyucu açıkça eylemin suç Düzeltiyorum. Suçun şikayete tabi olup olmadığını açıkça ifade etmiş olmalıdır. Böyle bir ifade olmadığı sürece suçun şikayete tabi olmadığı, bu çerçevede resen kovuşturulan bir suç olduğu sonucuna ulaşırız. Dolayısıyla bir eylemin şikayete tabi olup olmadığını biz kanun hükmüne bakarak anlayabiliriz. İşte bu şekilde şikayete tabi olduğu ifade edilen bir suçun süresi içerisinde suçtan zarar gören kişi bakımından yetkili makamlardan kural olarak yazılı bir şekilde soruşturulmasını ve kovuşturulmasını istemesine biz şikayet adını veriyoruz. Bu tanım aynı zamanda şikayetin özelliklerini de ortaya koymuş oluyor. Aslında bu sözü edilen tanımda yer verilen hususlar bir şikayete hukuki bir anlam yüklemek, bir sonuç yüklemek açısından da son derece önemli. Demin de ifade ettiğim gibi temel koşul suçun şikayete tabi olup olmadığı. Burada aklımıza şu gelebilir. Evet, şunu öğrendik. Bir eylem şikayete tabi mi değil mi? Suç tipine bakarak, maddeye bakarak bunu anlıyoruz. Eğer hükümde bu konuda bir açıklık yoksa eylem şikayete tabi değil. Bu arada parantez içinde şunu ifade etmeliyiz. Bir eylemin şikayete bağlı olmadığı hallerde artık kural olarak o eylemin resen soruşturulan ve kovuşturulan bir suç olduğunu kabul etmeliyiz ve Türk Ceza Hukuku mevzuatında şahsi dava da ortadan kalktığı için suçların iki şekilde soruşturulduğunu söyleyebiliriz. Bir, şikayete tabi olması, iki, resen kovuşturulabilir suçlar olması biçiminde. Dolayısıyla bu iki başlık altında suçların ne şekilde soruşturulduğu hususunu değerlendirilmesi mümkündür. Biraz evvel ifade ettiğim gibi bir suç neden şikayete tabi tutulmuştur? Yasa koyucu bazı suçları şikayete tabi tutmuşken bazı suçları neden resen kovuşturulabilir suçlar olarak düzenlemek ihtiyacı hissetmiştir? Şikayete tabi olması bir suçun aslında o suçla korunan hukuki menfaatin kamu ya da toplumdan ziyade bireyi ilgilendiriyor olmasından kaynaklanmaktadır. Dolayısıyla yasa koyucu bireyi şahsi ilgilendiren suçlar açısından daha çok Bireyi ilgilendiren suçlar açısından o suçun soruşturulmasını bireyin inisiyatifine adeta bırakmıştır. Bu nedenle bazı suçların şikayete tabi bir hale getirildiğini görmekteyiz. Fakat bu suçlara yakından bakıldığında bu suçların genellikle basit nitelik taşıyan suçlar olduğu ya da daha çok özel hukuk içeriği taşıyan haklara ilişkin olduğunu söyleyebiliriz. Mesela hakaret suçu. Hakaret suçunun cezası 2 yıla kadar hapis cezası. Dolayısıyla demek ki nispeten daha az toplumu ilgilendiriyor. Çünkü eğer toplumda daha yoğun bir infial yarattığı düşünülseydi yasa koyucu cezayı muhtemelen daha yüksek belirleyecekti. Cezaya bakarak ve yine hukuki menfaate bakarak eylemin neden şikayete tabi tutulup tutulmadığı konusunda bir değerlendirme yapılabilmesi mümkündür. Yine özel hukuk ağırlıklı hukuki menfaatler açısından mesela fikir ve sanat eserleri kanununda yer alan bazı suçlar bakımından da suçların şikayete tabi olduğunu görüyoruz. Sebebi daha çok bu korunan hukuki menfaatin bireye ait olmasından, eser sahibi ne ait olmasından kaynaklanmakta. Hukuki ihtilafın toplumun genelini değil daha çok bireyleri ilgilendiriyor olmasından kaynaklanmaktadır diyebiliriz. Tanımdan hareketle şikayetin özelliklerini şu şekilde ele almak mümkün. Birinci olarak ortada şikayete tabi bir suç bulunmalıdır. Bunu biraz evvel ayrıntılarıyla ifade ettik. O yüzden üzerinde daha fazla durmuyorum. İkincisi tanımda da özellikle vurguladık. Şikayet ancak bu fiilden zarar görmüş olan kişi tarafından gerçekleştirilebilir. Dolayısıyla bu çerçevede eğer ilgili suçtan zarar gören değilse artık bu durumda şikayet hakkına da sahip bulunmadığını ifade etmeliyiz. Bu anlamda şikayetin şahsa sıkı sıkıya bağlı bir hak olduğunu ve ilgilisinden başka bir kişi tarafından kullanılabilmesinin de mümkün olmadığını ifade etmeliyiz. Fakat burada önemli bir sorun var. O da şu: suçtan zarar gören kişi belli bir yaşta olmak zorunda mıdır? Reşit olması zorunluluğunu aramıyoruz ancak ilgilinin şikayeti anlam ve önemini anlayabilecek düzeyde temyiz kudretine sahip bulunan bir kişi olması zorunluluğunu arıyoruz. Dolayısıyla bu anlamda 13, 14, 15 yaşındaki bir çocuğun da eğer temyiz kudreti mevcut ise pekala şikayet hakkının bulunduğunu söyleyebiliriz. İlla reşit olması zorunluluğu bulunmamaktadır. Fakat uygulamamızda bazen bazı suçlar açısından suçtan zarar görenin, mağdurun bu anlamda tek başına şikayetinin bulunup bulunmadığı hususu yeterli görülmemekte. Mahkemeler aynı zamanda zarar gören kişinin de, örneğin anne babanın da bu konuda şikayetinin bulunup bulunmadığını aramaktadır. Örneğin cinsel suçlar açısından konuyu ele alacak olursak, cinsel suçlar içerisinde yer alan reşit olmayanla cinsel ilişki suçu bakımından reşit olmayan fakat 15 yaşını doldurmuş bulunan kişinin rızası ve şikayet hakkını kullanması, kullanıp kullanmaması bu anlamda yeterli görülmemekte. Anne babasının da zaman zaman mahkemelerce bizim uygulamamızda sıklıkla başvurulduğu üzere şikayet hakkını kullanıp kullanmayacağı ayrıca sorulmaktadır. Fakat ifade etmek gerekir ki bir kişinin bu anlamda şikayet hakkını kullanabilmesi için temyiz kudretine sahip olması yeterlidir. Bu çerçevede dikkat edilirse suçtan zarar görmüş olmak gerekir ve yeterlidir. O halde suçtan zarar gören kişi dışında kalanları o suçla ilgili makamlara yapmış olduğu başvuruları biz teknik anlamda şikayet değil, bir ihbar olarak değerlendiriyoruz ve ifade ediyoruz. Fakat uygulamamızda hemen şunu ifade etmeliyim ki aslında bizim burada biraz evvel teknik olarak ihbar olarak ifade etmiş olduğumuz hususlar şikayet olarak nitelenmektedir. Dolayısıyla hemen hemen soruşturma makamlarına bir suçun işlenmiş olmasıyla ilgili olarak yapılan tüm başvuruların şikayet olarak nitelendirildiğini ifade etmeliyiz ama ceza muhakemesi hukuku anlamında teknik anlamda şikayet biraz evvel tanımını vermiş olduğumuz ve ancak şikayete bağlı suçlar açısından mümkün olabilecektir. Bunu da ifade etmek gerekir.
Üçüncü olarak üzerinde durmak istediğimiz konu, şikayet bir süreye bağlanmıştır. Bu süre 6 ay olarak belirlenmiştir. Aklımıza şu gelebilir. Neden bir süreye tabi tutulmuştur? Neden 6 ay olarak belirlenmiştir? 1 yıl ya da 10 gün, 15 gün denmemiştir. Bunu şöyle açıklamak mümkün. Şikayet neden bir süreye tabi tutulmuştur? Eğer şikayet bir süreye tabi tutulmuş olmasaydı suçtan zarar gören, bir suç işlediği iddia edilen kişi üzerinde, şüpheli üzerinde adeta Demokles'in kılıcı gibi istediği zaman şikayet sopasını kullanabilme imkanına sahip olacaktı. Yasa koyucu sürekli bir şekilde özellikle masumiyet karinesi açısından da sakıncalı gördüğü için sürekli bir şekilde şikayet hakkının ilgili üzerinde bir baskı unsuru olarak kullanılabilmesini engellemek için şikayeti bir süreye tabi tutmuştur yerinde olarak. Ve şikayet dikkat edilirse 6 aylık bir süreye tabi tutmuştur. 15 gün değil, 1 ay, 3 ay ya da 1 yıllık bir süre değil, 6 ay makul bir süre olarak düşünülmelidir. Ne uzun ne de kısa bir süre olmalıdır. Çünkü çok kısa olmamalıdır. Sonuçta eğer şikayet bu süre bir hak düşürücü olacağı için kullanılabilir olmaktan çıkacağından sürenin geçirilmiş olması, çok kısa olmuş olması mağduru bir kez daha mağdur edebilecektir. Ve çok uzun olmuş olması da biraz evvel sözünü etmiş olduğumuz şüpheli üzerinde bir tehdit unsuru haline dönüştüreceği için yasa koyucu 6 aylık bir süre öngörmüştür ki 6 aylık süre bize göre de makul bir süre olarak karşımıza çıkmakta ya da bizim tarafımızdan bu şekilde değerlendirilmektedir. Şimdi burada tabii 6 aylık şikayet süresi ne zaman işlemeye başlar? 6 aylık şikayet süresi fiilin ve failin kim olduğunun bilindiği ve öğrenildiği günden itibaren başlar. Türk Ceza Kanunu 72. Madde, 73. maddesinin 2. fıkrası. Dikkat ederseniz burada öğrenme tarihi bizim açımızdan önemli. Fail ve fiilin kim olduğunun öğrenildiği tarihten itibaren söz konusu sürenin başlayacağını ifade etmeliyiz. Biraz evvel de aslında dolaylı olarak ifade etmiş olduk. Şikayet süresi bir zaman aşımı süresi değildir. Şikayet süresi bir hak düşürücü süredir. Dolayısıyla bu sürenin geçirilmiş olması halinde artık söz konusu hakkın kullanılabilmesi mümkün olmayacaktır. Bunun tek bir istisnası vardır. O da eski hale getirme.
Eski hale getirme de yine Ceza Muhakemesi Kanunu'nda düzenlenmiş. İleride yine bu konuya döneceğiz. Kişinin kendi kusuru dışındaki bir sebeple süreyi kaçırmış olması halinde eski hale getirme dilekçesi vererek pekala şikayette bulunabilmesi mümkündür. Fakat bunun tabii ilgili makamlar tarafından değerlendirilmeye tabi tutulmasının zorunlu ve gerekli olduğunu ifade etmeliyiz. Efendim, şikayet ile ilgili olarak açıklamalarımızı bir sonraki dersimizde devam edeceğiz. Şimdilik dersimi burada sonlandırıyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.